Yozgat'ta çalışmalarını sürdüren Yerli ve Milli Parti ilk kez basınla bir araya geldi. Toplantıda teşkilatın yeni yönetimi de açıklandı.
Bugün Yozgat Yerli ve Milli Parti il merkez ilçe olaraktan genel kongresini yapmış bulunuyoruz. Yerli ve Milli Parti olaraktan Yozgat basınıyla ilk buluşmamız. Bundan mütevellit öncelikle kendimi tanıtmak isterim. Ben Yozgat Kavurgalı köyünde doğdum. Ortaokul ve lise eğitiminden sonra İzmir Gaziemir Hava Teknik Okulları, Astsubay Hazırlama Okulları, Meslek Yüksek Okulu'nu bitirdim. Askerlik hayatına başladım. Daha sonra birçok yerde görev yaptım. 30 yıla yakın görev neticesinde emekli oldum 2013 yılında. Son dönemde Yerli ve Milli Parti ile tanıştık. Bu şekilde siyasete adım attım. Yeni bir yola girdik. Nasip kısmet. Bu yol bizi nereye götürür? Hep birlikte göreceğiz. Biz yeni kurulan partimize inanıyoruz. Halkın gücüne inanıyoruz. Her şeyin halkın kararıyla olacağını düşünüyoruz. Genel Başkanımız Teoman Mutlu Bey, Malatyalı iş insanı kendisi. Biz siyasi parti olaraktan Atatürk'ün ilkelerini öncüleyen, Atatürk ilkelerini şiar edinmiş, yerli ve milli değerleri öncelikleyen bir partiyiz. Kuruluş amacımız bu. Biz ne sağcı ne solcu olaraktan kendimizi tanımlıyoruz. Biz halkın içinden, halkın ihtiyaçları doğrultusunda çıkmış bir parti olduğumuzu tarif ediyoruz. Biz halkın teveccühüne, saygısına talibiz. Halkın gönlüne girmeye talibiz biz. Son dönemdeki siyasi kaosu hepimizin malumudur. Biz bu kaosun aşılması adına hiçbir fanatik düşünce ve tavırlara girmeden kendimizi halkımıza ifade etme amacındayız ve bu şekilde ülkemize hizmet etme çabasındayız.